Ürün listesi filtreleme. Panelin sol bölümünde ürünler kısmına, ardından Simple seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda ana kategori ve alt kategoriyi belirliyoruz. Filtrele butonuna tıklıyoruz. Belirlenen kategorinin filtrelenmiş hali aşağıda gösterilmektedir. Ürünleri pazar yeri sepetine aktarma. Panelin sol bölümünde kalan ürünler ve ardından Simple seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda ana kategori ve alt kategoriyi belirleyip filtrele butonuna tıklıyoruz. Aşağıda listelenmiş ürünleri tek tek ya da tümünü seç butonuna tıklayarak sağ üstte bulunan seçili filtreleri ekle ile pazar yeri sepetine ürünleri aktarıyoruz. Sağ tarafta ürünlerin başarıyla sepete aktarıldığını görmekteyiz. Pazar yeri sepetini açtığımızda aktarılan ürünleri görmekteyiz. Tekil ürün kategori özelliklerini güncelleme. Tekil ürün özelliklerini sepetim kısmından güncelliyoruz. Güncelleyeceğimiz ürünü işlemler kısmında yer alan yenile butonuna tıklayarak ürünün kategori özelliklerine gidiyoruz. Kısımda ürün başlığını, açıklamasını, fiyatını belirleyip kaydet butonuna basıyoruz. Sayfanın alt kısmında ise kategori özellikleri belirleyip butona basıyoruz. Sepetin panelini açtığımızda sayfayı yenileyerek ürünün güncellendiğini görürüz.